Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün bebeklerimiz için besleyici, doyurucu bir tarif hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine küçük bir parça kıymamı aldım. Yaklaşık olarak bir yemek kaşığı kadar kıyma kullanıyorum. İçerisine biraz zeytinyağı ilave edip kıymamı kavurdum. Şöyle bir tutam sapları alınmış ıspanak, çeyrek havuç, çeyrek patates kullanıyorum. Öncelikle havuç daha geç piştiği için havucumu doğruyorum içerisine. Bir dakika kadar şöyle bir havucumu kavurdum. Sonrasında da patateslerimi doğruyorum içerisine. Arkadaşlar, siz tarifimi izlerken ben de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizlerle ilk defa bu videoda karşılaştıysak ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi de sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ispanağımı da içerisine doğradım. Şöyle bir dakika kadar ıspanağımla da kavuruyorum. Çok fazla kavurmuyoruz arkadaşlar. Tencerenin kapağını kapatıp 2-3 dakika kadar şöyle ıspanaklar yumuşayana kadar pişirdim ve üzerine yarım çay bardağı su ilave edip pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar, kanalımda birçok bebek maması tarifi var. O tariflerimi de gözden geçirebilirsiniz. Daha çok mamaya yeni başlayan bebekler için tariflerim var. Tabii ki o tarifleri sonraki aylarda da bebeklerinize verebilirsiniz. Çatalımla ezilecek kıvama geldikten sonra altını söndürdüm ve çatalımla eziyorum. Bu aşamada blender kullanmamanızı tavsiye ederim. Eğer blender kullanırsanız vereceğiniz gıdalar pürüzsüz olacaktır. Sonrasında katı gıdaya geçirirken zorlanacaksınız. Onun için mutlaka çatalla ezilebilecek gıdaları çatalla ezmenizi tavsiye ederim. Ve tarifimiz hazır arkadaşlar. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.